Merhaba. Kabus gibi bir gün geçirdim. Dolayısıyla Xanax'ımı erken içtim. Normalde 9'da falan içiyorum. Bu sefer saat 7'de içtim. O yüzden yayını da erken açıyorum. Çünkü Xanax konuşma ihtiyacı doğuruyor. Bu halim sizi aldatmasın. Çok rezil günler geçiriyorum. Doktoruma gideceğim 3-4 gün sonra. Dönecek yurt dışından. Bir hokus pokus bekleyeceğim. Test kan sonuçlarım geldi benim. Testosteronum düşük çıktı. Yani olması gereken aralıkta ama alt sınıra yakın çıktı. Doktorumla konuştum. Dedi ki yani testosteron doğal antidepresandır. Az olmasındansa çok olması iyidir. Testosteron yazdı. Yarından itibaren testosteron alacağım. Kim bilir kaç para bilmiyorum. Biraz pahalı bir duyduğum kadarıyla testosteron ama alacağız. Sağlık bu. Bilmiyorum ama bir şeylerin kökten değişmesi lazım. Benim ama tek sorunum testosteron değil. Yani çünkü son bir senedir tek testisim var. Geçen sene testis kanseri oldum. Bir senedir testisimin birini kaybettim. Ama ben 13 yıldır bipolar hastasıyım. 13 yıldır çekiyorum bu belayı ve testosteron düzeyim normaldi o zamanlar. Hatta haddinden fazla yüksekti. Libidom bilhassa. Aynı şey değil libido ile testosteron ama ilişkili. Yani esas sorun testosteron değil ama en azından sorunun bir kısmını çözerse iyidir. En ufak bir yardıma bile muhtacım. Kur'an'da bir peygamberin duasıydı. Allah'ım senden gelecek her türlü hayra muhtacım diye. O çaresizlikteyim. Buradaki konuşkan tavrım sizi yanıltmasın. Yeni Xanax içtiğim için böyleyim. Yoksa kıvranıyordum yani. Eyvallah Fırat'cığım. Teşekkür ederim. Testosterona 2 bir rahat. <laughs> Ya ben 2020 ve 2022 arasında harika 2 sene geçirdim. Mani değil. Mani 2 sene sürmez çünkü. Biz o aralar doktorumla doğru tuşlara bastık. Doğru hamleler, doğru ilaçlar kullandık. Ve o zamanki hayat koşullarıma, çevre koşullarıma da uygundu. Ve doğru sonuç aldık. O yüzden ben bir yandan umutsuzluğa kapılıyorum. Hiçbir zaman iyileşemeyeceğim diye. Ama bir yandan o 2 sene kafamda öyle bir çentik ki. Bak yapılabiliyor, iyi olabiliyorsun, yine iyi olabilirsin Cemre diye kafamın bir yerinde. İnşallah olabilirim. Son bir senede maalesef Çok kötü, çok zor günler geçirdim. Özellikle şu son bir ay şiddeti daha da arttı. Biliyorsunuz geçen yaz önce testis kanseri oldum. Sonra kılıçlara dellendim. Burada şeyimi masaya koydum. Yarrağımı kazanır kılıçlar. Bak al göstereyim mi diye dellendim. Onun linçleri, ifadeye gitmek, gelmek falan bu süreçler kanserin üstüne beni çok yordu. Onunla başlayan süreçten beridir bir senedir kötüyüm, toparlayamadım. Ya artık dedim ya, Allah'tan gelecek her hayra muhtacım. En ufak bir beni iyi hissettirecek bir şeye muhtacım. En ufak, en ufak. Ve doktorumdan açıkçası yine bir hokus pokus bekliyorum. Çünkü bu doktor hiçbir doktorun yapamadığını yaptı. Ve beni 2 sene aralıksız iyi hissettirdi. Yine aynı hokus pokusu bekliyorum doktorumdan. İnşallah olur, yapabilir. Fakat şu var, kadın bana tahlil yap diyor. Ben 2 hafta sonra yapıyorum. Şu ilacı al diyor. Aha, 5 gün sonra, bir hafta sonra anca alabiliyorum da kullanabiliyorum. Hani söylediği çok basit şeyleri yapmaya bile enerjim yok. Böyle de bir paradoksun da içindeyim. Neyse, bu sefer ne yap derse yapacağım. Zorlayacağım kendimi, sike sike yapacağım. Sizin de açıkçası dualarınıza muhtacım. Arada aklınıza gelirsem, içinizden gelirse ne olur sağlık dileyin bana. Çünkü çok zor tutuyorum. Ucunda tutuyorum. Hayata bir şehadetle bağlıyım ben. Naturalist olsam 1000 kere intihar ederdim. Bu acıyı çekmek akıl kârı değil. İslam'ın en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Ölümsüzsünüz ve var olmaya mahkumsunuz. Ya cennette ya cehennemde ya da Araf'ta. Var olmaya mahkumsun. Yok olamıyorsun. İslam'ın en kötü tarafı bu. Çünkü naturalizmde çıkış var. İntiharda çıkış. Kurtulabiliyorsun. Ama teizmde intihar çıkış değil. Öbür dünya var. Ve var olmaya mahkumsun. Yok oluş yok. İslam'ın en kötü demeyeyim de işte Allah'ım affet. En zorlayıcı, en zor tarafı bu. Var olmaya mahkumsun. Cehennemdekiler için onlar ölmek isteyeceklerdir. Fakat ölemeyecekler. Hayat da bulamayacaklar diyor yani. Azap var. Ölüm yok, yok oluş yok. Naturalistler, dininizin kıymetini bilin. Çıkış var amına koyayım. Piş, bitti. Tüm acılarından kurtuldu.
İslamiyet'te ya da Hristiyanlıkta bu çıkış değil ama yeniden yaratılma var. <laughs> Ve yani bu ölümsüzlük mutlu biten bir ölümsüzlük olmak zorunda değil. Cehennemle seni tehdit eden bir din var. Ayağını denk al, bu dünya hayatını doğru, güzel yaşa. Öyle salak salak 10 bira içip ayet okuma yayınlarda. Ey kulum diyor bana Allah. Ama işte bazen düşünüyorum acaba affeder mi diye. Yapsam öyle bir şey. Yok. Sizden öncekileri sizden daha büyük darlık ve zorluklarla sınadım diyor. Yani hayatının kötü olması intihar etmen için meşru bir zemin oluşturmuyor. Bunun affı telafisi yok. O yüzden intihar benim gündemimin tamamen dışında. Ama diyorum size bir şehadetle bağlıyım hayatım. Yoksa bu kadar acı çekerek yaşamanın alemi yok. Akıl kârı bir yanı yok. Rasyonel bir yanı yok. Kişisel çıkar hesabında sürekli zarardasın. Neyse her şey kötü değil o kadar da. Ben en azından kendimi zorluyorum bak. Bir şeyler yapıyorum. Şu yayınları yapıyorum ki bu yayınlar bir ödüldür. Şunları anlatabiliyorum birilerine. Bana psikolog tavsiyesinde bulunuyorlar ya. Ulan ortalama zekalı psikolog anlatacağım, o da susacak. Onun yerine ben burada 1000 tane arkadaşıma anlatıyorum zaten her gün ne halde olduğumu. Benim terapiste <laughs> ihtiyacım zaten yok. Hani genetik bir hastalığım olduğu için zaten terapi ile iyileşemem ama benim terapim burası zaten yani. Biliyorsunuz Xanax'ın da etkisiyle biraz fazla huşuya kapılırım ben. Sevgi pıtırcığına bağlarım. Size tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Bir senedir yoldaşlık ediyorsunuz bana. Yol arkadaşı oluyorsunuz. Benim şikayetlerimi dinliyorsunuz. Üstüne bir de maddi yardımda bulunuyorsunuz ve hayatımı kolaylaştırıyorsunuz. Yeterince zor olan hayatımı büyük bir ölçüde kolaylaştırıyorsunuz maddi açıdan yardımlarınızla. Onlar da değerli. Yani çok sağ olun. Ben sizin sevginizi kazanmak için ne yaptım bunu bilmiyorum. Bir senedir normal pamuklanmış ev tişörtümle yayın açıyorum karşınıza. Neysem oyum. Aklıma ne geliyorsa söylüyorum. Çok özel bir şey de yapmıyorum. Beni bu ilgiye, sevgiye mazhar gördüğünüz için çok minnettarım. Sağ olun, var olun.